Ama şimdi bildiğim, e, senin de içinde bulunduğun bir çalışma var. Sen de zaten biraz önce aslında, e, bahsettin. Algoritma çalışmanız var. Yeni bir sözleşme var. İdeal datanın olduğu, sentiment, e, algonun olduğu. Şimdi, e, insanlar senin de söylediğin gibi aslında geleneksel bir davranış biçimi vardı, değil mi? Daha böyle, e, manuel, daha böyle, e, kendilerinin, e, içinde olduğu ama senin de söylediğin gibi psikolojik faktörlerin de olduğu. Bir de şimdi algoritma tarafı var. Duyguların, e, sanırım içinde olmadığı, e, bir sistem. Şimdi hem bunu sorayım, bunun ne olduğunu sorayım sana Ergün, hem de bunun olumlu olumsuz yönlerine. Şimdi izleyiciler aslında en çok onu merak ediyorlar.
Ee, bu şöyle söyleyeyim, zaten iki bin yirmi, iki bin yirmi iki, yirmi üç, yani şu son iki sene sabahtan beri de söylediğim gibi yaz, güneş, deniz, kum, çiçek, böcek, yani müthişti her şey. Müthiş, müthiş. Yani ben yatırımcı için bu kadar güzel bir dönem çok az rastlanır. Borsa açısından söylüyorum. Ekonomi açısından değil, yanlış anlaşılmasın. Borsada işlerin çok iyi gittiği bir dönemde. Hep yukarı, hep yukarı, her destek tuttu. yüz günlükler tuttu, elli günlükler tuttu, üçgenler tuttu, dörtgenler tuttu, her şey tuttu, her dipte. Ya şimdi tekrar söylüyorum. Eğer geleceğinizi düşünüyorsanız iki yıl, üç yıl, beş yıl, on yıl artık bir sistem içerisine girmelisiniz. Şimdi biraz önceki söylediğim bütün varsayımlarından eğer kendinizi arındıramıyorsanız, eğer duygularınızdan emin değilsiniz arkadaşlar, sizin yerinize, sizin kafanızdakileri, sizin düşündüklerinizi yapanlar var. Yani şöyle söyleyeyim size, şu fiyat şu fiyata gelirse sat da bir basit bir algoritmadır aslında. Veya beş günlük yirmi iki günlük yukarı kesse bu da bir çeşit basit algoritmadır. Bir şarttır çünkü. Şarttan türer zaten algoritma. Belli şartların oluşmasında belli bir şey yap eylemidir. Şimdi bunu daha da geliştirdik. Biz altı yıldan beri e, başta işte İdeal Data'da Sezai Bey olmak üzere, Cengiz Bey, Sezai Bey olmak üzere çok ciddi çalışmalar yaptık. Yani bu piyasa için e, başından beri çok ciddi çalışmalar yaptık. Nedir o da? İdeal data üzerinden indikatör bazlı algoritmalar. Hala da yapıyoruz. Burada yeni sürprizlerimiz de olacak. E, kısmet olursa idealdeki işte ideal algo e, üzerinden de e, ideal go üzerinden de e, algoritma yazılımlarının nasıl olduğuna lütfen bir bakın arkadaşlar. E, çok önemli bir yer orası. Kendi basit algoritmalarınızı çıkarabilirsiniz. Daha ileri seviyeler için de bize ulaşabilirsiniz. Ama biz ekstra olarak bir şey daha yaptık. İdeal algoritmalarının dışında, idealde yazılabilecek algoritmaların dışında sentiment algoritmalarıyla da bir ortaklığa gittik. Yine ideal datanın teknolojik altyapısıyla sentiment algoritmalarını yatırımcılarımız kullanabilecek. Nerede? Info yatırımdaki hesaplarında. Şimdi Ee, biz burada aslında farklı olanı yapmaya çalışıyoruz yine. Aslında e, otuz seneye yaklaşan bir tarih info tarafında. Ama bir o kadar da yeni bir ekibiz, yeni bir kurumuz, dinamiyiz. Zaten e, reklama gerek yok. Açıp baktığınızda görüyorsunuz Türkiye'nin iki, üç, dört aracı kurumundan biri, bankalar dahil info yatırım. E şimdi biz burada daha da başka şeyleri götürmeye çalışıyoruz. İşi daha kurumsal bir bakış açısıyla e, teknolojiyi daha etkin kullanarak, hatta içimizde o patlayan böyle gün içerisindeki o e, fintech şirketlerimizle birlikte her gün ne yapabilirizin sonucudur aslında çıkardığımız bu sistem. Ee, yine benzerini aslında hani e, biz başlatmıştık. Ee, şimdi daha ilerisini yaptık. Nedir bu arkadaşlar? Bir portföy yönetimi yapıyoruz. Portföy yönetiminde ne yaparsınız? Paranızı bir yere emanet edersiniz. Portföy yönetim sözleşmesi imzalarsınız ve orada portföy yöneticisi belli hisse senetlerini alır, satar veya portföyün yapısına bağlıdır bu. Biz bu portföy yönetimi işini tamamen algoritmalarla yap, yapmaktayız şu anda. Bir fon bazında da değil bu. Bu, bu bir fon değil. Normal bir hesap ama portföy yönetimi yapıyorsunuz ve algoritmalarla yapıyorsunuz. Algoritmaların yapısında sakın sizi korkutmasın, çok fazla al sat yapan algoritmalar değil bunlar. Zaten piyasa bozucu eylemde bulunan bir yapıdan biz her zaman için uzağız. Az işlem yapsın, yatırımcıyı yormasın ama klasik sonuç maksimum getiriyi elde etmeye çalışalım. Amacımız bu. Zordur. Ee, her yatırımcı bunu kovalar. Minimum maliyetim olsun, maksimum gelirim olsun. Faydayı maksa çekelim, tavan yapalımdır hedef. Zordur. Açık konuşayım, tecrübe gerektirir. Açık konuşayım, piyasa tecrübesi gerektirir. E, açık konuşayım, e, yatırımcı psikolojisinin ne demek olduğunu bilmeyi gerektirir. Açık konuşayım, algoritmalarla portföy yönetiminin ne demek olduğunu e, getirir. Şimdi biz grup içerisinde ideal olarak, info olarak zaten bu tecrübedeyiz. Sentiment algoritmalarını duymuşsunuzdur. Biz burada biraz daha e, selektif sentiment algoritmalarındayız. Şu anda klasik kullanılanların dışında sentiment algo, e, selektif sentimentler, yani daha üst gruplar için daha üst bir portföy yönetimi nasıl yapılabilirim peşinde koşuyorduk. Bunun çalışmalarını yapıyorduk. Sevgili Güray'la Tümay'la da zaten aylardan beri birlikte çalışıyoruz. Buraya hazırlandık. Ev ödevimizi biliyoruz. Şimdi bunu yatırımcılarımıza açıyoruz. Dediğim gibi bu bir fon değil. Bu bir portföy yönetimi. E, beklentinize bağlı olarak peki kimler faydalanabilir? Nasıl bir yapısı vardır? İşte buradan minimum bir rakam belirledik. Minimum rakamın üzerindeki portföyleri yönetebileceğiz. Neden? Burada sakın kimse yanlış anlamasın arkadaşlar. Benim asla hayatım boyunca beni tanıyan bilir. Portföy yönetimi işinde e, hesap açımları konusunda Kimin ne kadarının olduğunun hiç bakmadım. Hizmet verirken de bakmadım. Saatlerce de anlatırım. Hiç önemli değil. Fakat şimdi bu algoritma işi, bu yaptığımız iş, e, kusura bakmayın gerçekten çok maliyetli bir iş arkadaşlar. Yani e, info yatırım olarak biz buraya çok ciddi yatırım yapıyor. Çok ciddi paralar harcıyoruz. Ve takdir edersiniz ki aracı kurumların gerçekten adı üzerinde aracı kurum, e, geliri belli. Geliri belli. Şimdi bu gelir belliyken ne yazık ki daha fazlasını yapmak istiyorsunuz ama artık komisyon oranları bile yerdeyken biz e, bazı noktalarda zorlanıyoruz. Şimdi zorlanırken ne yazık ki belli bariyerlerde koymak zorundayız. Doğru portföy yönetimi yapabilmek için, doğru odaklanabilmek için. Zaten şu da bir gerçek, artık V I O P'un gelmiş olduğu fiyat, teminat ve e, biz o kaldıracı V I O P cephesinde minimumda tutmaya çalışıyoruz. Yani yüksek kaldıraç uygulamıyoruz. Özellikle portföy yönetimini yaparken. O yüzden minimum kaldıraç yapacağımız için belli bir meblağın altıyla dinamik çalışmamız zaten imkansız. Yani çalışamıyorsunuz zaten. İsteseniz de çalışamıyorsunuz. beş yüz bin ve üstü rakamlarla başlangıç yapacağız bu seneye kısmet olursa. E, buralarda zaten kişiyle birebir konuşup, telefonda orada burada değil, mümkünse birebir, ben her zaman bunu uygulamışımdır. Birebir konuşup o kişinin gerçekte testini yapıyoruz. Yani riski ne kadar seviyor, ne kadar sevmiyor. Yatırdığı para, yatırım yaptığı enstrüman ne kadar önemli. E, kaybederse ne olur, kazanırsa ne olur. Bunların hepsini normal şartlarda da konuşuyoruz zaten. Burada da daha az iş yapan hisse senedi ve V I O P ürünlerinin hepsini bulabilecek yatırımcılar. Gelecekler, diyecekler ki Ergün Bey ben daha çok hisse senediyle işlem yapmak istiyorum. Diyecek ki benim risk algım bu, V I O P'la işlem yapmak istiyorum. Ve baz yıl her zaman bir yıldır. Yani dokunulmaması, portföye dokunulmaması gerekir. Bir yıl. Benim önerim budur bu arada. Yatırımcının kendi tercihidir. İstediği zaman parasını çeker. Bu yatırımcının dediğim gibi fona da yatırsa, aracı kuruma da yatırsa bu tercih kendisine aittir. Ama bizim normalde yatırımcılara tavsiyemiz, verim almak istiyorsanız baz yıl bir yıldır. Çünkü biz daha çok trendleri de yakalamaya çalışıyoruz. Bu portföy yönetimi içerisinde sadece trendler değil bu arada. Trend izleyen algoritmalar, klasik algoritmalar gibi düşünülmesin burası. Ama onları da yakalamaya çalıştığımız için verimi katlayabilmek için minimum bir yıl süreci baz alıyoruz kendimize. Dediğim gibi risk algısı çok yüksek yatırımcılar için kaldırıcı biraz daha ee, şey yapabiliyoruz yönetimsel açıdan, e, daha yüksek kaldıraçlarda uygulayabiliyoruz isteyen yatırımcılar için. Yani birebir görüşmelerde zaten bunların tam ayrıntısını vereceğim ama e, aslında tam olarak anlatmak istediğimiz portföy yönetimlerinin, e, bireysel portföy yönetimlerinin eğer manuel yapılmakta zorlanıyorsa, eğer enflasyonu geçemiyoruz diyorsa yatırımcılar, kazanç konusunda enflasyonu yenemiyoruz, işte yatırım aracı bulamıyoruz diyorlarsa biz burada e, portföy, e, bireylerin hiç ellemediği, ne kendilerinin ne bizim tarafımızdan hiç ellenmediği e, bir portföy yönetim süreci e, başlattık. Dediğim gibi selektif sentimentler e, yatırımcıların arayıp da bulamayacağı algoritmalar olacak. E, piyasayı üzen de e, algoritmalar değil. E, çünkü şöyle düşünün, sona gelirken on tane uzmanız, onumuz da tuşa basıyoruz. Onumuzun da farklı tarzları var. Bazılarımız böyle Street Fighter vardı eskiden. Onun gibi böyle tırırt basmasını çok sever tuşlara. Sürekli al satı sever. Yapacak bir şey yok. Kimisi daha dingindir. Daha ağır işlem yapar. Trendleri yakalar. Kimisi iki güne bir işlem yapar. Kimi günde üç yapar. Şimdi bu algoritmalarda böyle. Algoritma denilen şey sanal yatırım uzmanı ve her birinin bir karakteri var. Her karakterinde bir yoğurt yiyişi var dolayısıyla. O yüzden e, bu e, portföyleri yönetirken algoritmanın şekli, algoritmanın yönetim şekli e, başta çok iyi tanımanız gerekiyor. Çok iyi de sormanız gerekiyor. Yani benim algoritmamın çalışma prensibi ne? Benim algoritmam neye göre çalışacak? Ne kadar işlem yapıyor? Backtestleri nasıl? Bunları öğrenin. Hatta mümkünse arkadaşlar bunu sadece algoritma için değil, çalıştığınız aracı kurumlardaki uzmanlarınız için de sorun. Sormadıysanız geç kaldınız. Ben kimle çalışıyorum? Nasıl çalışıyorum? Çalışma şekli nasıl? Tanıyın o insanları. Yani ben en azından yıllardan beri hep birebir de tanışmaya, konuşmaya muhakkak çalıştım e, yatırımcılarımla. İyi bir şeydir. E, gerçekteki yatırım uzmanınızı tanıyor gibi sanal yatırım uzmanınızı da tanıyın, algoritmanızı da tanıyın ve onlara şans verin. Üç günlük, beş günlük hikayeler değil. Çünkü unutmayın ki üç kere beş kere hisse senedi alıp satarsınız kendiniz veya bir uzman. Çok başarılı bir sonuçtur. Aa çok iyi demek yanlıştır. Keza çok kötü demek de yanlıştır. Bir algoritma içinde başta iyi demek veya kötü demek yanlıştır. Para yönetimi bir süreç yönetimidir. O süreç içinde gerçekten adı üzerinde zaman vermelisiniz ki performansını görün. Ee, zor bir dönem. Dicle son olarak Zor bir sürece giriyoruz. Kolay değil. Kolay para döneminin bittiğini söylemiştik. Hani borsa bundan sonra beş bin beş yüz, altı bin, altı bin beş yüz, yedi bin olabilir mi? Olabilir. Yeni katalizör, yeni hikayeler gelirse olabilir. Ama şu anki mevcutla görüldüğü üzere zaten iki aydır düzeltme sürecindeyiz. Zaten görüldüğü üzere oradan para gelecek, buradan para gelecekle ancak düşmüyor. Ancak tutunabiliyor borsa şu anda. Ee, yeni hikaye gelirse başka. Yeni hikaye gelmezse bu süreç bir süre daha böyle devam edecek. Volatilite biraz daha yükselebilir. Dalga boyları biraz daha artabilir. Dalga boylarının arttığı yerde ben iddia ediyorum bu, bu tarz e, profesyonelce yazılmış, profesyonelce yönetilen, altına çiziyorum, e, yönetimlere, portföy yönetimlerine, algoritmik portföy yönetimlerine e, herkesin ihtiyacı olacak. Bu işi ileride bizim bu yaptığımızı çok tekrarlayan olacak. Çok kişi yapmaya başlayacak. Ben buna eminim. Bir ilki yapıyor olmanın da ben yine gururunu yaşıyorum işin açıkçası. İnfo Yatırım ailesi adına da kendi adıma da güzel bir iş yaptık. Ee, daha çok bilgi almak isteyenler işte e, sosyal medyadan ulaşabilir, mail atabilir. Ee, kendileriyle görüşürüz, konuşuruz. Ee, böyle bir bakış açısını da kendilerine kazandırmış oluruz diye düşünüyorum Dicle.
Peki.